Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ama ise Doors karakterleriyle. Bakın. Şimdi Rush'ı çağıracağız. Burada elimde Rush görüyorsunuz. Bakın Rush var. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu Rush. Şimdi arkadaşlar figürü çağıracağız. Figür. Bakın. Bakın arkadaşlar, figür. Görüyorsunuz. Şimdi oradan Rush geliyor arkadaşlar. Neyse, Ambush. Ambush'un sesi korkunç olabilir ama. Bir dakika. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, Ambush. Pardon lan, sesi korkunç değil. Ambush da burada arkadaşlar. Şimdi A çağıracağız arkadaşlar. A. İşte bu yaratık.
İnşallah bizim eğilim burunları
Ses duyuyorsunuz arkadaşlar. Glitch çağıracağız bir de, glitch olsun. Glitch.
Hiç alakası yok.
Heh.
Efendim.
Şuraya da glitch ekleyelim.
He?
Ah, arkadaşlar burada da glitch'i görüyorsunuz yani.
Bitti. Biraz kaldı, onları da o odanın odasına koydum.
Bozuk resmen. Bozuk adam glitch. Glitch'i bahsetmiştim hani bu jumpscare çıkmıştı ya. Hatırlayın yani. Sizi korkutmuştum. İşte o yaratık. Şimdi Jack çağıracağız arkadaşlar. Biz video çekerken karşılaşmadık ama ben Jack'i çağıracağım. Bakın Jack. Jack dediğim bu arkadaşlar. Bir dakika, acaba burada haç işareti var mı? Bir dakika. Haç burada yok. Başka hangi yaratıklar vardı ya? He, pis pis pis. Bir dakika, o pis değil arkadaşlar. Switch. Bir dakika arkadaşlar. Switch de burada yok. Heh. Burada öy. Ya sen niye böyle duruyorsun? Halt çağırmadık arkadaşlar. Halt. He, Halt'ı biz görmedik ama size göstereyim. Halt dediğimizde bu arkadaşlar. Bakın Halt. Baya eğlenceli bir mod arkadaşlar. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim yani. Bu arada bunun modun linkini açıklamada bırakacağım arkadaşlar. Bakın. Bakın Halt'ın işaret Halt çıktı.
Bir dakika. Al sana, al sana figür, al sana, al sana. Timothy arkadaşlar, Timothy. Telefon çalıyor da neyse. Timothy'yi biz görmedik ama arkadaşlar Timothy görüyorsunuz. Timothy. Oha. O kadar da küçük bir şey nasıl ile zarar verebilir ki? Timothy nerede? Heh, tam Timothy kaybolmuş.
Demek ki o bir refleks.
Arkadaşlar bir ben hayatta kalma modunu alacağım. Acaba nasıl olacak yani? Bakalım. Kurtulma şansımız yüksek değil arkadaşlar. Ama yani. Bu arada arkadaşlar bakın. Şurada şey var. Yani şu C vitamini. Bakın bu C vitaminiyle bayağı hızlanıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Zaten Roblox'taki C vitamini de öyleydi. Arkadaşlar. Hep bakın Rush görüyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Başka yaratıkları da unutmuş olabiliriz. He, Seek'i çağırmadık arkadaşlar. He. Bakın. Bakın Seek buradan çıkıyor. Gördünüz. Seek tabi. Seek var, Seek çok hızlı koşuyor. Bunlardan kaçma, hayatta kalma bunu alırsanız kaçmanızın hiçbir şekilde imkanı yok arkadaşlar. Bir dakika. Bir hayatta kalma modunu alacağım. Allah! Bir dakika, koş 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 koş. O ambush geliyor, ambush geliyor. Atla. Heh. Aha, ambush'u görüyorsunuz. Ha. Bir dakika, ambush bizi öldürmüyor herhalde. Uy, ambush geldi. Ambush herhalde bizi öldürmeye çalışıyor da. Bir dakika. Al sana, al. Al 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 al. Hol. Oğlum. Öldük arkadaşlar, öldük.
Bir yerden bir arkadaşlar. Şimdi hayatta kalmaya çalışacağız. Yaratıcılık modunda tüm yaratıkları neredeyse çağırdık. Sadece süreç kaldı, süreçte yoktu. Yani.
Zehra'nın nişanı coştu ya
Bir bakıyoruz.
Leyla dedi ki anne o Zehra'yı şey yapalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet tamam arkadaşlar, herhalde sadece süreç kaldı. Süreçte olmadığını da söyledim. Şimdi biraz ağaç kıracağım. Kılıç yapacağım ve onları bir öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle
Dedi ya görüşürsünüz. Yapma oğlum
crafting table yapalım.
Dedi ki ya
Heh.
Selin'e
Kimse geliyor mu? Tamam, kimse gelmiyor da. Arkadaşlar tüm hayvanları öldürmüşler. Ulan bu Doors yaratıkları görecek var ya. Siz göreceksiniz. He, bir kılıç yaptım şimdi, bu kılıçla hepinizin işini bitireceğim. Nereye saklandın?
Bir de çocuğu oldu
Orada. Heh. Figür geliyor arkadaşlar. Figür geliyor.
Her zaman demiyor ya oğlum.
Al. Ya eğilirsem. O eğildim, beni göremiyor arkadaşlar. Eğildim, beni göremiyor harbiden. Heh, eğildim.
Selin geldi mi sonradan bari?
Arkadaşlar eğilince bizi göremiyor. Figür bizi öldürdü arkadaşlar.
İyi değil divan o dilinin diyor oğlum
Bir yanına gidelim. <gasps> Tam eğil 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 eğilince kesin bizi göremez.
Benim çocuğu.
Bir dakika. Uy.
Biri 5 yaşında, biri 7 yaşında.
<gasps> Figür ne yaptı az önce, bir dakika. Kılıcımı alacağım. Oo, koş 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 koş. Bizim kılıç neredeydi? Lan bizim kılıç neredeydi arkadaşlar? He, kılıç burada, tamam.
Şimdi mesela sen kendi çocuğuna
Arkadaşlar resmen bir dakika, figür bak, benim için Creeper'ı da ye. Lütfen herkes ye bak. Aha, aferin figür. Sana teşekkür etmemiz lazım da. Ah, ah, figür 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 yapma. Zombi yedi arkadaşlar. Zombi de aynı şekilde yedi. Bir dakika. Seni öldüreceğim. Olsa. Arkadaşlar figür tekrar bizi öldürdü.
Kalıcı bak mesela yani.
Evet tamam, figür oradaysa biz de oraya gidiyoruz arkadaşlar. Kılıcımız kesin oradadır. He, kılıcı bulduk. Bak figür buraya gelsin, şu Creeper'ı da yesin. He bak figür, bak burada Creeper var.
10-15 yaşına geldi.
Her şeyi anlayacaklar.
Figür bizi görmedi.
Şu anda da anlayacak.
<gasps> Bir dakika, bir dakika. Gel gel.
Şu anda da anlayacak da şu an bir şey yapamayacak.
<gasps> Arkadaşlar figür bizi ikide bir öldürüp duruyor. Figür öldürürsek video biter.
Zor ya, ne bileyim. İnşallah öğrenir.
Yani eğer öldüremezsek de yapacak bir şey yok.
İnşallah. %1'onda olmaz ama %90'ında olur.
Şimdi benim kılıç neredeydi ya? Lan figür yüzünden kılıcımızı kaybettik derken figür kovalıyor.
%1 diyeyim ben yani. %1'inde olmaz da %99'unda mutlaka olur.
Git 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 git. Heh. Ey. Ey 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 ey.
Olmaması şansı.
E'ye bakınca hasar verir.
Çok zor yani. Zor zor, çok zor.
Nasıl yani? Lan he, hasar veriyor, tamam.
Üvey anneler nasıl davranıyor çocuklarına?
Ben de nasıl yani diyecekken o bize hasar verdi. Oy arkadaşlar.
Kocasının çocuğuna nasıl davranıyor üvey anne kendi çocuğu oldu mu?
Bize vurdu, bize vurdu. Koş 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 koş.
Değil mi?
Ha, o figür bizi takip etmiş de. Koş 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 koş. Tam şu an arkadaşlar zombileri yiyor, görüyorsunuz.
He?
Kim arıyor?
Yaşar Paşa'nın
Allah figür şimdi bizi takip etmeye başladı. Kaçın.
görüşelim abi.
Kaçın kaçın kaç kaç kaç. Ambush. Bunlar ambush'un ve rush'ın sesi arkadaşlar.
Şeyi ben sana anlatmıştım bu Şazimet'in Neyini?
Figür iskelet değilsin bari.
Bu Şazimet'in Leyla'la Sibel'in oğlu evli ya.
Ambush nerede ya? Lan o ambush'u lan tüm yaratıklar neredeyse oraya toplanmış.
Tanıyor oğlanlar Hacı Ali. Sen Hacı Ali'yi tanıyor musun?
Sadece figür hal.
Mendur'un dayının oğlu.
Evet.
Sibel'in işte.
Bir de Ey. Lan Ey öyle yerinde duruyor.
He, gel aile isimleri aklımda. He, işte bu Hacı Ali ile evlendi. Leyla öldü ya.
Sik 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 sik.
Şey ne oldu ya?
Bir dakika.
Bastılar mı evi?
Ya da arkadaşlar biz tüm yaratıkları öldürürsek videoyu bitirelim.
Bu Leyla öldükten sonra Hacı Ali bu çocukları bunlarla hiç görüştürmemiş. Görüştürmemiş mi? Artık bunlar da demek ya hiç sormadılar.
Oh. Arkadaşlar şu an Seek'i öldürüyoruz.
Çocuklar büyütüyorlar.
Al sana.
Teyze çocuklar.
Al lan, al lan, al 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 al.
O kim?
Hals'ın resmi çıktı.
Hala. O kim? Bu zengin oğlu Mesut'u tanımıyor musun?
Gelsen buraya Seek.
Tanır ya.
Ha, o Leyla'dan mı bahsediyorsun?
Tanımaz mı Mesut'u?
He, he.
Bir dakika, ben var şu elimle öldürmeyi denersem ne olur?
Ondan sonra bir tane ablam anlattı. Leyla'nın oğlu büyük oğlu evlendi. Demiş ki Sibel'in teyze
Bu böyle ölmez ki. Arkadaşlar Seek bizi öldürdü yani.
anneanne dedi.
Demek buradaki canavarlar ölümsüz.
Tamam demiş çocuklar.
Bir dakika arkadaşlar, ben var bunu yaratıcılık moddan öldüreceğim.
Neyse teyze diyor ki çocuklar bizim annenin evi diyor.
Yaratıcılık modunu alalım.
Köyde mi?
Ve onları öldürelim.
İstanbul'da. Hı. Siz diyor şey yapın diyor.
Neredeydi onlar?
İşte zile basın demiş.
Evet, bir dakika şu E'yi öldüreceğiz ve önce E.
Sesini kapıyı diye anneanne Şazmet demiş ki Mürşen'e bize demiş bir demiş bastılar.
Hani öl E, öl öl öl.
Bir de demiş kapıyı açtım ki iki tane delikanlı.
Arkadaşlar E harbiden ölüyor.
Demişler ki işte Cemil Sakarya evde mi?
Demek ki arkadaşlar burada tüm yaratıklar ölümsüz de bir dakika.
Cemil Sakarya
Ben çok vuracağım. Belki ölür yani.
Siz kimsiniz falan demiş.
Çok ama çok vuralım.
Biz demişler Cemil Sakarya'yı bekliyoruz içeride.
Ey öldü arkadaşlar. Tam ölümlüymüş.
Bir korktum demiş Ayşe.
O zaman öbür yaratıkları da bulalım.
Demiş ki kapıyı kapatmak falan istemiş. Demişler ki anneanne kapıyı kapatma biz de
Nerede? Nerede? Ben sizden korkmuyorum. Gel buraya, gel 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 gel. Gel Rush. Benden kork Rush.
Demiş kadınlar.
Al.
Dedim ki
Al sana. Al sana.
dedim babasını evlendirdim.
Al. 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 Al.
Bunlar dedim evlendirdim.
Al sana. Al sana. Al lan.
Bunlar dedim hiç alışmamışlar dedim.
Al sana. Al sana Rush. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. O kadar zor ölebilirsin ama ben çaba sarf edip seni öldüreceğim Rush. Al sana.
Oradan o hepsi de düğününe gitmişler oğlanın.
Al. Rush da öldü. Ambush da öldüreceğiz.
Dayıları, teyzeleri demiş Şazmet yok demiş demiş yok demiş.
Gel buraya Ambush, senin işin de bitti.
Niye?
Al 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 al.
O şey çok kötülük etmiş Şazmet'e.
Timothy de vardı ama Timothy şimdi gözden kayboldu arkadaşlar.
Tabii. Leyla hastayken Şazmet gitmiş yanında durmuş ya.
Ha, Glitch de vardı ha.
Hı hı.
Bir dakika, Glitch nerede?
Onlar Erzurumlu muydu?
Yok Ödemişli.
Arkadaşlar daha Glitch de var.
Leyla'nın kocası Ödemişli miydi?
Tabii.
Bir dakika, ben önce bir Ambush'u öldüreceğim.
Aa, ben sanıyorum onu Erzurumlulara verdiler.
Heh, Ambush öldü. Halt'ta.
Çok kötü, çok demiş bana kötülük etti.
Al sana halt, al al al. Halt'ın resmi çıktı, gördünüz.
İşte öveyden açıldı ya bak buradan devden aklıma geldi.
Al sana, al sana, al sana, al sana.
Kadın dedi ablam çok iyi bakmış dedi oğlanlara dedi.
Al
Kadın üvey anne.
Anne övey anne he.
al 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 al.
Bunlar şimdi hemen evlendi. Leyla ölür ölmez.
Öldü. Sıra sende Seek. Al sana, al sana, al sana. Seek al sana, al sana, al sana. Seek az önce ne yaptı?
Kadınlar gene bir şekilde götürüyor da.
Al ha.
Tabii tabii.
Pis Seek.
Ama sonra vazgeç gitmedi.
Neyse dalga geçmeyelim yoksa bizi mahveder.
İşe girdiler ya yazından.
Bir daha toprağın altından çıkar.
Abla dedi ki iş bulamadı dedi.
Neyse hadi.
Artık dedi usandım dedi Nursen dedi.
Sıra figürde.
Usandım dedi artık. Bu banyoya giriyor sadece bir çamaşır suyunu diye o tuvaleti döküyor.
Senden intikam alacağız figür. Zaten körsün, hiçbir şey göremiyorsun.
Banyo yapacak değil, o küveti değil, bu ev değil artık kolonya kokusu, çamaşır kokusu.
Sadece kokuları hissedebiliyorsun.
Ben de bıktım kız temizlik hastası oldum.
Al sana, al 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 al.
Ondan sonra değil babasına dedim ki değil 1600 tane
Figür de öldü. Glitch nerede arkadaşlar? Bir dakika.
Ben dedim diye dayanamıyorum.
Glitch nerede ki?
Okulu bitirdi diyor hemen diyor bir işe girdi. Babası dedi ki dayanamadı.
Herhalde Glitch'i kaybettik arkadaşlar. Neyse biz bir Glitch daha çağıralım. Glitch. Önce Timothy çağıralım, sonra Glitch.
Yine dedi tek başına.
Ben yaşayayım.
Heh.
Kızın annesi olsa kız öyle olur mu?
Şöyle. Al sana, al sana, al sana Timothy. Al al al. Oğlum Timothy bayağı hızlı he. Ha, arkadaşlar herhalde Timothy başka şeylere bulaşıyor. Tamam, ona bir şey diyemeyiz. O zaman biz Glitch çağıralım. <coughs>
Şalgam
Biz yanlışlıkla bir şey yaptık da neyse. Alsın Glitch, al. Şimdi Glitch'i öldüreceğiz arkadaşlar. Zaten Glitch çok güçlü. Tamam, Glitch başkasına bulaştı neyse. Bir dakika arkadaşlar, ben bir daha deneyeceğim Glitch'i. Çok kolay alacağım. Bir dakika, çok kolay da belki Glitch gelir de bakalım. Ha, tamamdır.
Niye kaçtı? O gezi olaylarında en ön saflarda yer alıyordu ya onlar.
Sakın başkasına bulaşma. Bak Glitch, senle nasıl anlaştık başkasına bulaşma diye.
Çektiler ama onlar kaçtılar.
Heh.
Onlar kendilerine orada yer yaptılar.
Bekle bekle, ben öldüreceğim. Heh.
Kocası kaç tane dizide oynadı onlardan.
Heh, Glitch'i engelledik arkadaşlar. Bunu da öldürdük.
Çoluğunu çocuğunu
Tavuğa da bulaşacak. Tavuğu da öldürdük. Heh. Lan domuza bulaşacak. Bir dakika, domuzu da öldüreceğim.
Çocuklarının neyini 3-5 tane izledi. Çocukların falan asla büyükler de Türkiye'de orada evler aldılar, yerleştiler.
Bir dakika. Arkadaşlar Glitch bize bulaştı.
Türkiye'nin hani bu ekonomik olarak gidişat Eşeğinki daha çok
Arkadaşlar ikide bir glitch yani başkaları. Bir dakika arkadaşlar, ben hayatta kalma modunda kesin bize bulaşmasını düşünüyorum ya.
Mesele ya İngiltere'nin ekonomisi şu anda harika.
Lan bana bulaşsana.
Geçen gün televizyonda bir şey
Ulan bana bulaş, bana bulaş. Bir daha.
Var yine
Al sen. Koyunu öldürme. Arkadaşlar glitch hep bize bulaşıyor.
Bu da hep psikoloğun.
Ya etrafta hep hayvan doğmasın. İşte gel gel seni bir öldürelim. Oğlum bu glitch de çok iyi görüyor he. He tamam, glitch'i engelledik. Lan kaplumbağalar.
Sevmiyorum ha bu oğlanı biliyorum.
Kesin var şu bebek kaplumbağayı göremez de gördü. <coughs> Bari glitch'i suda çağıralım arkadaşlar. Hayvanlar suda nasıl yavaş oluyor?
Yediğin önünde yemediğin ardında.
Ya o zaman biz de suda çağıracağız.
Bütün tarafından fırıldığını.
Güzelim çocuğun
Olsun. Heh. Burada çok yavaşsın.
kafadan çatlamış.
Alın, alsın, alsın, alsın. Alsın glitch, alsın, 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 alsın. Rakip uyumaz, rakip uyumaz. Saldır, saldır glitch. Bu glitch saldırmıyor arkadaşlar. Çok güçlüsün ama saldırmıyorsun. Rakip uyumaz, rakip uyumaz glitch. Heh. Heh. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Eğer bu tür içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.